Arkadaşlar bir önceki dersimizde ahlak felsefesinin ele aldığı soruları ve bu sorulara verdiği cevapları üzerinde durmuştuk. Bu dersimizde ahlak felsefesinin en önemli sorularından birisi olan kişi vicdanı karşısında evrensel ahlak yasasının olup olmadığı sorusudur ve bu soru üzerinde duracağız. Evrensel ahlak yasası dediğim şey ahlaki ilkelerin, kuralların, değerlerin tüm insanlar için ortak olup olmadığı meselesidir. Bu konuda iki tane görüş karşımıza çıkmaktadır. Bunlardan birisi evrensel ahlak yasasının varlığını reddedenler, bir diğeri ise arkadaşlar evrensel ahlak yasasının varlığını kabul edenlerdir. Biz bu dersimizde evrensel ahlak yasasının varlığını reddedenler üzerinde duracağız. Arkadaşlar bu görüşlerden birincisi bencilcilik yani egoizmdir. Bu görüşün temsilcisi Tom Hobbes'tur. Hobbes'a göre insan doğası gereği bencil bir varlıktır. Yani bencil olarak doğmuştur. Kendi bencil duygularını tatmin etme peşindedir. O bir yandan maddi ihtiyaçlarının doyurulması peşinde koşarken öbür yandan başkalarına hükmetmek, başkaları tarafından kabul edilmek arzusunu tatmin etmek ister. Ancak insanların bu arzuları ve eğilimleri doğal olarak birbirlerine ters ve uzlaşmaz olduğu için bu durum onlar arasında çatışmalara yol açar. Ve böylelikle herkesin başkasının zararına olarak bencil arzularını ve eğilimlerini tatmin etme peşinden koşması doğal olarak herkesin herkesle savaş durumunu yaratır. Ve böylelikle arkadaşlar insanlar bir çatışma içerisine girer. Ve bu çatışma içerisinde herkes kendi bencil duygularını, bencil ihtiyaçlarını tatmin etme peşinde koşar. Ve bunu arkadaşlar Tom Hobbes insan insanın kurdudur cümlesiyle ifade eder. Ve böylelikle arkadaşlar bencilcilik yani egoizm görüşü, insanlar bencildir, kendi bencil duygularına önem verir. Bu nedenle insanlar için evrensel bir kural, evrensel bir değer olamaz der. Arkadaşlar bir diğer görüşümüz fayda ahlakı veya buna faydacı ahlak görüşü de diyebiliriz. Fayda ahlakına göre bireye yarar sağlayan hareket iyi, yarar sağlamayan hareketler ise kötüdür. Yani burada iyi veya kötü eylemin, hareketin ölçüsü arkadaşlar fayda yani yarar olarak belirlenmiştir. Arkadaşlar bu görüşe göre fayda biricik iyidir. Arkadaşlar fayda sağlayan, yarar getiren şey insana göre değişeceği için fayda ahlakına göre evrensel ahlak yasasından söz edilemez. Bu görüşün savunucuları John Dewey ve William James'tır. Arkadaşlar faydacı ahlak anlayışını biraz daha detaylı olarak anlatalım. Bunu, e, bunu somutlaştıralım. Ormanda yolunu kaybetmiş bir adam için tek bir gerçeklik vardır. Bu gerçeklik ise ormanın kendisi ve ormanda yolunu kaybetmiş olduğu olgusudur. Amaç bu insanın kaybolmuşluğunun ve yolunu yitirmişliğinin yarattığı korku ve tedirginlikten kurtulması ve ormandan sağ salim çıkabilmesidir. Bu bağlamda onun sahip olduğu tüm görüşler, ormandan çıkış için oluşturduğu tüm kuramlar, ormandan sağ salim çıkabilme amacı için bir araçtan başka bir şey değildir.
Kaybolmuş olan adamın görüşleri, ormandan çıkış yoluyla ilgili tahminleri, amaca götüren araçlar olduğu sürece, yani uygulamada bir işe yaradıkları sürece doğrudur. Demek ki arkadaşlar doğru olması neye bağlı? Bir işe yarayıp yaramamasına bağlı. Demek ki arkadaşlar bu görüşe göre bir düşüncenin, bir değerin ancak işe yaraması, fayda sağlaması ancak onu doğru yapar. Dolayısıyla demek ki evrensel bir ahlaktan, evrensel bir ilkeden bahsedemeyiz. Arkadaşlar bir başka görüşümüz haz ahlakı yani hedonizm. Haz ahlakı dediğimiz hedonizme göre evrensel bir ahlak yasası yoktur. Bu görüşün temsilcisi arkadaşlar Aristipos'tur. Bu görüşün diğer bir temsilcisi Epikuros'tur. Epikuros'a göre haz veren şey iyi, acı veren şey ise kötüdür. Burada arkadaşlar iyi ve kötüyü ayıran şey nedir? Ayıran şey insana haz vermesidir. Arkadaşlar burada haz ile iyi aynı şey olduğunu ve göreceli olduğunu ve değiştiğini ileri sürmektedir Epikuros. Bu nedenle haz veren şey kişiden kişiye değişeceği için evrensel bir ilke, evrensel bir kural olamaz. Arkadaşlar bir başka görüşümüz anarşizm yani baş tanımazcılık. Anarşizm de evrensel bir ahlak yasasını kabul etmez. Bu görüşün en önemli temsilcisi Max Stirner'dır. Arkadaşlar bunun yanı sıra Proton, Bakunin, Kropotkin gibi kişiler bu görüşün diğer temsilcileri arasında gösterilebilir. Arkadaşlar Max Stirner'e göre bütün ahlaki değerler bir takım soyutlamalardan ibarettir. Ve bu e, Max Stirner bunlar bizi avucunda içinde alan bir takım putlardan, yani bunlar dediği ahlaki değerler ve ilkeler bizi avucunun içine alan bir takım putlardan, hayaletlerden, saplantı fikirlerden başka bir şeydir de, diyerek ahlaki ilke ve kurallara karşı çıkmıştır ve onları eleştirmiştir. Arkadaşlar anarşizmi toparlayacak olursak, anarşizm her türlü ahlaki değer ve kurala karşı çıkmıştır. Ahlaki değerlerin ve kuralların insan doğasına, özüne aykırı olduğunu ve insanın özgürlüğünü kısıtladığı görüşündedirler. Ve böylelikle ahlaki değerlerin ve kuralların ortadan kaldırılması görüşünü savunmaktadırlar. Arkadaşlar bir başka görüşümüz nihilizm yani hiççilik görüşü. Bu görüş arkadaşlar Nietzsche'ye ait olan bir görüştür. Nietzsche var olan bütün ahlak değerlerine karşı çıkmış, dışında kalmaya çalışmış bir düşünürdür. Ve nihilizm e, görüşü içerisinde Nietzsche bu görüşlerini üstün insan kavramı üzerine temellendirmiştir. Arkadaşlar üstün kavramı insanlığın amacı olarak Nietzsche tarafından görülmüştür. Ona göre insan doğasına yaraşan, güçlü, korkusuz, acımasız olmaktır. Yaratıcıya yönelmektir.
İnsanın iyinin ve kötünün ne olduğunu açıklayacak ve kabul ettirecek üstün bir otorite yoktur ve bunu da kabul etmesi de beklenemez. Dolayısıyla üstün insan olabilmek için her türlü otoriteyi, her türlü görüşü, geleneği karşı çıkmak gerektiği üzerine durur. İnsan yapayalnızdır. Yaşamın anlamını, değerlerini özgürlük içinde yeni baştan yaratmak zorundadır. Yani arkadaşlar şöyle toparlayacak olursak nihilizm görüşüne göre insan üstün insan olabilmek için her türlü değere, geleneğe, örfü, adeti, ilkeyi karşı çıkmalı ve kendi görüşlerini, değerlerini kendisi oluşturmalıdır. Ve insanın üzerindeki her bir otorite insanın özgürlüğüne kısıtlar ve özgürlüğün önünde bir engeldir. Arkadaşlar bir başka görüşümüz eksistansiyelizm yani varoluşçu görüş. Bu görüşün temsilcisi Jean-Paul Sartre'dır. Varoluşçuluk, ölüm, acı, bunaltı konularıyla ilgilendiği için bunalım felsefesi veya başkaldırma felsefesi olarak da bilinebilir. Arkadaşlar bu görüşe göre Jean-Paul Sartre evrensel bir ahlak yasasını reddeder. Ona göre insanın varoluşu özünden önce gelir. Yani insan kendi varlığını kendisine borçludur. Yani insan herhangi bir yaratıcı yaratmamıştır. İnsan doğuştan iyi, kötü, dürüst ya da suçlu değildir. Özgürce yaptığı eylemler iyi, kötü gibi ahlaki değerleri oluşturur. Sartre, doğuştan nitelikler diye bir şey tanımaz. Bütün niteliklerin özgür eylemlerle oluştuğu ve geliştiğine inanır. Çünkü insanın özgürce karar verme ve seçme sonucunda kişinin dürüst bir insan olması ya da hırsız olması özgürce seçimi sonrası gerçekleşir. Yani arkadaşlar buradaki değeri, iyiyi, kötüyü belirleyen şey nedir? İnsanın özgürce seçimleri ve özgürce karar vermeleridir. Dolayısıyla arkadaşlar Jean Paul, Jean-Paul Sartre burada özgürlük üzerinde, insanın e, özgür seçimleri üzerinde çok önemli duruyor ve insanın varoluşunun ancak özgürlüğe bağlıyor ve özgürlükle var olabileceğini söylüyor. Dolayısıyla her türlü ahlaki ilkeye, değere karşı çıkıyor. Ve dolayısıyla insan için varoluş ve özgürlük en önemli şeydir. Arkadaşlar burada son olarak belirteceğimiz bir nokta daha var. Eksistansiyelizm, anarşizm ve nihilizmin üçünün ortak noktası insanın özgür, özgürlüğünü kısıtladığı için ahlaki değerleri, ahlaki ilkelere karşı çıkmalardır. Üçünün ortak noktası budur arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde evrensel ahlak yasasını reddeden görüşleri üzerinde durduk ve bir sonraki dersimizde ahlak yasasının evrensel olduğunu kabul eden görüşler üzerinde duracağız.